Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Koç Holding ile devam edelim. Koç Holding tarafındaki hala bakın endeks tarafında 10.100 10.200'e kadar geldik malumunuz. O noktayı aşamadık, geri çekilmeye başladık. Aynı şekilde çok benzer BIST 100 endeksinin grafiklere bakın farkındasınız. Koç Holding'in son 5 Ağustos'tan bu yana şişiren tekniğini yan yana koyun. Aynı şekilde Koç'ta da bu rakam nasıl ki endeks 10.100 10.200'e aşamıyorsa sürekli anlattığımız Koç Holding'de şuradaki banttan çıkamıyor. Aynı BIST 100 endeksi gibi takılı kaldı. Burası çok ciddi önem arz ediyor Koç Holding için. Önümüzdeki dönemde hareketlerin devamlılığının tekrar tahtanın toparlanıp hareketli ortalamanın üstüne atıp Koç Holding'deki çöküşün durması için gereken fiyatlama 197 200'den geçiyor sevgili dostlar. Bizim 200'lerin üstüne atmamız lazım. 195 altında kalmayan, 200'ün üstünde istikrarlı kapanışlar gerçekleştiren Koç Holding bizim aradığımız ana konu. Eğer bunu yapmayı başarırsak Koç Holding tarafından teknik manada burada bir değişim başlayabilir ve teknik manada sonra deriz ki bakın bunun üstüne atarsa ne olacak? Deriz ki yatay bölge kırıldı. Yani sürekli olarak aşılamayan, vurup geri çekildi, vurup geri çekildi Ağustos başından beri. Sürekli deneyip başarısız olduğu noktayı bir kırdık. Öncelikle yatay direnç kırıldı deriz. İkincisi hareketli ortalamalar. Hem 20 günlük ortalama, hem 50 günlük ortalama, hem 100 günlük hem de en önemlisi 200 günlüğün tekrar üstüne çıktık. Artık buradan uzaklaşıyoruz. Hareketli ortalamaların tekrar üstüne atıyoruz anlamına gelir. RSI güçleniyor. 50 referansının üstüne attı. Bant kırıldı. Artık yukarı yönlü bir hareketliliğin ortaya çıkması düşen trendde kırılacak. Böylelikle artık düşen trendde kırılacağı için tahtanın önü yönü yukarı yönüne açılabilir deriz. 8 tane parametre, 8'i de 200'den geçiyor. 200'ün üstünde atıp 195 altında kalmayan, 200'ün üstünde istikrar sağlayan Koç Holding demek teknik manda Koç artık değişiyor. Yani artık o çöküş, o geri çekilme eğilimleri durdu.
Şimdi değişim süreci başlıyoruz. İnşaya başlayacağız anlamına gelir. Bu da tahtayı teknik bana taşır yukarı yönlü. İşte 208'lere doğru, daha sonra 217'ye doğru, 217 aşılır, 224 gelir, sonrasında 233, 237 gelir. Bu böyle silsile böyle devam edebilir ama 200 bu yoksa bir şey bekleyemeyiz. Yani 195, 200'ün altında kaldıkça, üstünde kapatmadıkça, tutunmadıkça bir beklentiye girmeyin. Koç gitmez. Koç gitmediği için de, kıramadığı için de genel itibariyle X-Hold tarafında da pek bir beklentiye girilmez. Yani holding endeksi tarafında da böyle endeks bazlı bir hareket ortaya çıkmaz. 200'ün altında kaldıkça hep baskı sürebilir ve 181, 180 aralığı hedef 1. Orası kırılırsa 171, 167 aralığı da hedef 2 olarak değerlendirilebilir. 200 atmadıkça Koç ve beklentiye girmiyoruz hala bilginize. Ve Sabancı Holding ile devam edelim. Teknik manada Sabancı Holding tarafında ise hala teknik manada bir bozulma yok. Bunu her zaman her yaptığımız yayında anlatıyoruz sizlerle birlikte. Sabancı'nın hala önü yönü orta ve uzun vadeli olarak açık olmaya devam ediyor. Çünkü hala 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamaları, yani kısa vade, orta vade ve uzun vadeye destekleyebilebilecek bir hala tekniğe sahip olmayı, hala RSI'da bakın düşen bandı kırıp yavaş yavaş güçlenme eğilimleri ve RSI'nin 50 referansının üstüne atmaya başladığını görüyorsunuz. Bunlar aynı zamanda tahta üzerine pozitif bir etki yaratabileceğini unutmamak gerekiyor. Bunlar hala ilk en önemli matematiksel 6 parametre. Bunlar hala devam ediyor. Aynı şekilde Sabancı Holding'in yatay desteğinin bulunduğu 89 rakamı hala devam ediyor. Bu açıdan yani yatay bölge olsun 89'dan geçiyor, trend desteği olsun, hepsi devam ettiği için Sabancı tarafında herhangi bir zaten bugüne kadar bir Koç Holding kadar hiç negatif anlatmadık. Çünkü hep düzeltmeler evet hep geldi. Hep geri çekilmeler evet Sabancı'da yaşandı. Ama genel itibariyle Sabancı bunların dışına çıkmadı. Yani bir şekilde hep 89'ların üstünde kalan, bir şekilde trend desteği olan, gördüğünüz gibi 200 günlük ortalamanın desteklediği trend desteği olan bu 85'li fiyatların üstü kapatan kalan bir Sabancı gördük bize. Bu yüzden hala yatay desteğinin üstünde olduğundan 89, trend desteğinin üstünde olduğundan 85, Sabancı tarafında hala herhangi bir bozulmanın olmadığını ve bu bozulma olmadığı için de tahtanın önü ve yönü her zaman teknik banda, yeter ki piyasa toparlasın, borsa biraz toparlasın, holding endeksi biraz toparlasın, Sabancı'yı hemen hızlıca kendini şöyle bir 108-111 bandında bulabileceğimizi düşünüyoruz. 111 aşılırsa ise çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkıp Sabancı rekor bile tazeleyebilir diyoruz. Aracı kurumlara göre Sabancı Holding'in olması gereken fiyatlamalar 150-160'lı fiyatlamalar. Bu da potansiyel anlamda hala %50, %60 oranında Sabancı'nın bir potansiyel vaat ettiği anlamına geliyor. Ucuz diyor aracı kurumlar aynı zamanda, bilginize. Tekniği de güzel, bir sıkıntı böyle ciddi oranda yok. 85 olsun 89 olsun üstünde fiyatlayıp kapatıp kaldığımız müddetçe ben hala 108-111 aralığını bekleyebileceğimizi düşünmekteyim Sabancı'da, bilginize. Ama öyle 150'ler daha gelmez. Yani şu an için değil. Vakti geldiğinde anlatırız. Hiç olmazsa 111 kırılması şart bilginize.
Anadolu Grubu Holding ile devam edelim. Teknik manada bu hafta da bir kez daha biliyorsunuz ki yayın hazırlamıştım sizlere. Orada da uzun uzun konuştuk, tartıştık, anlattık hafta içinde yaptığım yayında. Artık son fiyatlardayız. Yani 200 günlük artık hareketli ortalamaya gelen, artık alttaki en önemli desteklerine ulaşan bir Anadolu Grubu Holding var farkındaysanız. Biz de diyoruz ki artık bunlar son fiyatlar olmalı. Yani bu şirket daha fazla buradaki yatay bölgesi olsun, hem buradaki yatay bölgesi olsun, hem alttan gelen buradaki bant olsun, daha fazla altına inmemeli. Daha önce de geldi döndü. Tekrar geri çekildi, dönüşünü gerçekleştirdi. Tekrar düştü ama dönüşünü gerçekleştirdi. Tekrar çöktü ama bak yine buradan tutunmaya başladı. Yani biz istiyoruz ki buradaki bölgenin altına inmesin. Deva Holding'in analizine benziyor. Deva'da da hep diyoruz ya 61.500 patlamasın alt bant diye. Bak Agol'de de aynı şekilde alt bant patlamasın. Ondaki fiyat ise yine alt trend desteğini takip ediyoruz. Düşen trend desteği 305. Biz bu fiyatlamasının altına inmeyen 305, 310, hep bunların üstünde fiyatlayan kalan, tercihen 320. Hep böyle 305, 310, 320, yani bunların altına inmeyen, hep bunların üstünde fiyatlayan ve kalan bir Anadolu Grubu Holding görmemiz gerektiğini söylüyoruz. Neden peki? Çünkü zaten Anadolu Grubu Holding şirketinin tekniğine bakarsanız eğer o orta vadeli güzel trendler bitmiş. Bunların altına inmiş. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortalamanın altına sarkmış. RSI düşen, 50 referansın altında kalan, düşen banda giren bir Anadolu Grubu Holding var. Zaten şirket kısa ve orta vadeli zaten zayıf. Eğer bir de 305 patlarsa bu sefer ne olur? Buradaki alt band gider, 200 günlük ortalama gider. Zaten zayıf olan şirket daha da güçlenerek zayıflayabilir. Bunu unutmuyoruz. Trend desteği yine inceleyip baktığınız zaman o da hala devam ediyor. O da 300'den geçiyor. Yani nereden bakarsak bakalım bu şirket 300'lerin altına inmemeli. 300, 305, 310. Bunlar önemli. Bu fiyatların biz altına indiğini görmediğimiz müddetçe Agol'de önümüzdeki dönemde yükseliş yönlü eğilim beklentisi içinde olmaya hala devam ediyoruz. Bugüne kadarki dönemde 300'ün üstü kapattıkça Agol hep yükselmiştir. Tekrar geri çekildi ama yine yükseldi. 2023'ten beri bu hep böyle oldu. Geri çekilse de hep bir yükseliş trendinin devamlılığını gördük biz Anadolu Grubu Holding'de, bilginize özetle. Önümüzdeki dönemde 300-305 rakamı patlamadıkça yükseliş beklemeye, tepki beklemeye devam ediyoruz. Hem kısa vadede şöyle bir 345-350 aralığı, biraz daha kısa vadeden sonra 300 orta vadeli değişimler için şöyle bir 370-380, daha sonrasındaki süreçte 440-480 ve uzun vade rally gibi eğilimler konuşuyor olacağız. Ama önce bir tepki yapıp kısa vadeli fiyatlara bir gidip onları kırmalı bilginize. Ve Doğan Holding ile devam edelim. Teknik manada Doğan Holding tarafında ise trend bazlı herhangi bir bozulmanın olmadığını, şirketin gayet pozitif bir şekilde yükseliş yönlü eğilimlerine devam ettiğini sürekli anlatıyorum sizlere. Bugün de inceleyip baktığımızda, kontrol ettiğimizde herhangi bir sorun görmüyoruz. Trend desteklerine doğru her ne kadar şirket düzeltme gerçekleştirmiş, düşmüş olsa da adı üzerine bu bir düzeltmedir. Yani şirketler geri çekilir ama tekrar dönüşünü yapmayı başarır. Tekrar geri çekilir, dönüşünü yapıp yükselişini devam ettirmeyi başarır. Tekrar, tekrar yine hareket gelir. Tekrar, Yine hareket gelir. Yani sıkıntı yok. Şirketler hep düşer. Mesela Doğan Holding özelinde konuşacak olursam 2022 yılından beri baktığınızda sürekli olarak düşen bir Doğan Holding şüphesiz var. Her seferinde buraya doğru bir geri çekilme görüyorsunuz ama her seferinde buradan dönüyor. Yani dönmezse sıkıntı var demektir. Bunu ifade ediyorum. Düşüşler sıkıntı değil. Düştüğü yerden kalkamazsa başımızda büyük bir sıkıntı, büyük bir dert var demektir. Teknik manada şirket yoldan çıkar, trendten çıkar ve bu da otomatik olarak şirketi uzun vadeli değer ve zaman kaybına götürebilir deriz. Peki bugün baktığınızda böyle bir şey görüyor musunuz? Hayır. Yatay ya da bölgeyi inceleyip baktığınızda bu bölgenin altına sarkma durumu görüyor musunuz? Hayır. Bu açıdan 200 günlük ortalama devam ettiğinden, ana trend devam ettiğinden ve yatay destek bölgesinin hala üzerinde bulunmaya devam ettiğinden dolayı Doğan Holding tarafında herhangi bir sıkıntı görmediğimizi, 13.80 patlamadıkça, 14.30 üstü fiyatladıkça trendler devam eder diyoruz ve piyasa toparlandığı an ya da holding sektörüne bir alım geldiği an Doğan Holding'in yükselme potansiyelinin yüksek olduğunu vurguluyoruz. Yeter ki 13.800'ün altına inmeyen, 14.300'ün üstünde fiyatlayan ve tutunan kalan bir Doğan Holding görmeye devam edebilelim. 14.30'dan üstü kapattıkça tahtanın önü yönü hep yine kısa vadede olsa tepkilere, yani bu da 15.50 anlamına geliyor. Orta vadeli hareketlere ki bu da yaklaşık olarak baktığımızda biraz daha 16-16-20'lere denk geliyor ve 16-20'nin kırılımıyla 17.50, 17.80'ler uzun vadeli ralliler ortaya çıkma potansiyeli hala var anlamına geliyor bilginize. 13.800, 14.300 patlamadıkça Doğan Holding her zaman performans yukarı yönlü kısa olsun, orta uzun vadeli olsun her türlü performans ortaya çıkartabilir yatırımcısına bilginize diye ifade edebiliriz. Eczacıbaşı Yatırım Holding şirketimiz ile devam edelim. Teknik manada Eczacıbaşı tarafında hala hiç düşüş yönlü eğilimler durmuyor. Sorun da bu zaten. Yani mesela Doğan Holding bakıyorsunuz. Şirket tarafında hiç olmazsa trendten çıkmamış. Sabancı Holding bakıyorsunuz. Şirket hiç olmazsa hala düzgün durmaya devam ediyor. Koç Holding hiç olmazsa negatifti tamam ama değişmek için adım atıyor ve mücadele için tekrar toparlanmak için hareketli ortamını kırmakla uğraşıyor. Ama Eczacıbaşı inceleyip baktığımızda maalesef hala teknik manada daha zayıf gözüküyor onlara göre. Mesela hala incelendiğinde düşen ana band hala devam ettiğini görüyorsunuz. Yine şirket tarafındaki alt bandın mesela baktığınızda altında her ne kadar kalmasak da bak burada kanalın dışına çıkamadığımıza şahitlik ediyorsunuz. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük hareketli ortamın sürekli altında kalan, üstünde tutunamayan bir Eczacıbaşı görüyor olmamız RSI 50 referansın altında. Yani nereden bakarsak bakalım zayıf bir Eczacıbaşı görmeye devam ediyoruz. Biz de diyoruz ki yani bakın şirket tarafına yükseliş geliyor ama geri çekiliyor. Tekrar bir yükselişler tekrar geliyor ama şirket yine geri çekiliyor. Tekrar bir deneme, yine şirket başarısız bir şekilde geri çekiliyor. Yani sürekli olarak Eczacıbaşı Yatırım Holding'de her ne kadar ara sıra Tepki eğilimleri geliyor olsa da gördüğünüz üzere bunların dışına şirket çıkamıyor. Yani hep biz buradaki kanal bandındayız. Alt kanala in, oradan üst kanala dön. Bunların dışına çıkamayan bir Eczacıbaşı görmekteyiz. Bu yüzden dolayı şirket tarafında hala bir değişim hani görmüyoruz diyorum ya videonun başında da ve hala teknik manada diğer holdinglere göre zayıf oluyor dememizin nedeni budur işte. Yani şirket denemiyor. Yani şu anda deneme bile yok. Bak kırsın, geçsin, pozitife dönsün demiyorum zaten. Hiç olmazsa denesin. Şuradaki bölgelerin üstüne atmayı, 100 günlük 200 günlük ortamı üstü kapatarak şuradan kıramadığı şu üst boyun çizgisinden bir kurtulmaya artık şirket bir denesin. Yani bunu ifade ediyoruz. Hiç olmazsa tepki yapsın. O bile yok. Toparlarsak konuyu Sabancı Holding tarafında düzeltiyorum. Eczacıbaşı Yatırım Holding tarafında önümüzdeki dönemlerde 190 fiyatını izlemeye devam edeceğiz. 190'lı fiyatların altına inmedikçe tepki bekleyeceğiz. Önce ilk tepki yapılacak. Yani şirketin ilk denemesi. Eczacıbaşı'nın yapacağı fiyatlama belli. 215 sevgili dostlar. Önce buraya bir gidecek. Önce buraya bir yoklayacak. Önce bir tepki yapacak. Diyeceğiz ki tamam, ilk tepki geldi. Daha sonra ise şirket 230'u kıracak. Tamam diyeceğiz. Değişim başlıyor. Çöküş bitti. Artık değişime doğru dönüyoruz diye anlatmaya başlayacağız. Ama bizde ne 215 var ne 230 var. Bak teknik banda hala bu 213-215'ten altında kalan bir Eczacıbaşı var. Bu yüzden tepki yok. Tepkiden çıkma durumu yok. Böyle bekletmeye devam ediyor. 213-215 yoksa, 230 yoksa da hep böyle 190 izlenmeye devam ediyor. Hatta 190 patlarsa daha da şirket düşüş yönü eğilim bile yaşayabilir maalesef, bilginize. Ve Alarko Holding ile devam edelim. Teknik manada maalesef Alarko Holding şirketimiz tarafında da çöküş yönlü eğilim hala durmuş gözükmüyor. Bakın şirket tarafında yükseliş yönlü eğilim, pozitif bir değişim beklemiyoruz zaten şu anda. Şirketin önce çöküş yönlü eğilimini durdurması gerektiğini ifade ediyoruz. Bu çöküş yönlü eğilim durmadan, bu şirket kontrol altına alınmadan, bir değişim başlamadan herhangi bir şekilde pozitif bir ifade de kullanamayız. Bu yüzden şirket tarafında hala biz önümüzdeki dönemlerde düşen bandın kırılıp kırılmadığını, şirketin buradaki banttan çıkıp çıkmadığını takip etmeye devam edeceğiz. Şirketin bak kanal bandı kırılmalı. Buradaki görmüş olduğunuz kırmızı bölge tekrar aynen bu şekilde olduğu gibi yeşile doğru dönmeye başlamalı. Hala pozitif bir sinyal yok Alarko Holding'de. Sürekli bir hareketlilik yaşanmakta tabii ki. Kısa kısa hareket, geri çekil, tekrar dene, geri çekil. Alarko tekrar gidiyor, yine geri çekil. Bak tekrar dene, dene, geri çekil. Görüyor musunuz? Yani sürekli bir deneme yok değil. Evet var ama hareketin karşılığı yok. Yani biz hareket etmiyor demiyoruz ki. Biz hareketin devamı gelmiyor diyoruz. Şikayetçi olduğumuz konu Alarko Holding'in bir türlü buradaki düşen banttan çıkamıyor olmasıdır. Bir türlü şirketin tekniğini değiştirecek adımı atamıyor olmasıdır. Bu yüzden dolayı toparlarsak konuyu Alarko'da önümüzdeki dönemde yine 100, yani 98'lerin altına inmeyen yüzlü fiyatların üstünde kapatan kalan bir Alarko görmenin şart olduğunu değerlendirmeye ve bunun üstünde ancak atarsa bu çöküş yönlü eğilimin, bakın burada başlayan 150 fiyatından başlayan bu çöküş yönlü eğilimin durduğunu, değişimin artık yukarı yönlü başlayabileceğini ifade etmeye Yani ve 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük hareketli ortamın kırılmaya başlanacağını. Yani sevgili dostlar çöküş durdu. Şimdi konu tepki demeye başlarız ya da öyle basitçe anlatayım. Yani şirketin önü yönü aşağı yönü değil. Olasılıklar yukarı yönlü. Yani rüzgar bizden yana esmeye başlar. Öyle söyleyelim. Yani değişmeye başlar şirket deriz. Ama bunu görmediğimiz sürece böyle 98 yüzlerin böyle altı kaldıkça bu şirket zor yani 93 yine 88'ler olası geri çekimlerde 84 500'ler yine gelebilir. Alarko'da yani hala risk bitmiş değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Hala risk devam ediyor. Bize şu bölgenin üstüne atan, yüzlerin üstü kapatan Alarko şart olacak önümüzdeki dönemde bilginize hala düşen bandın devam ettiği, yükselen trendlerin altında kalan 20, 50, 100 ve 200 günlük ortamlarının altında fiyatlayan ve bir türlü buradaki çöküşten değişip yeşil kanalı dönmediği müddetçe de bir beklentiye giremeyeceğimiz en az 100'e ihtiyacımızın olduğu Alarko'yu bu haftada anlatıyoruz bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.